Herkese iyi günler. Yeni bir soru çözüm videosuyla beraberiz. İlk soruyla başlıyorum. X küp eksi 2x artı 4 eşittir 0 denkleminin kökleri x1, x2 ve x3'tür. Buna göre x1'in kübü artı x2'nin kübü artı x3'ün kübünün toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar 3. dereceden denklemlerin köklerini bulma karşımıza çok çıkmasa da bilmemizde fayda var. 3. dereceden bir denklemi ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir 0 olarak kabul edersek bunun birbirinden farklı 3 kökü x1, x2 ve x3 olmak üzere bu 3 kökün çarpımı eksi d bölü a formülüyle bulunur. Peki bu 3 kökün toplamı ne ile bulunur? Eksi b bölü a ile bulunur. İkişer ikişer kökler çarpımı x1 çarpı x2, x2 çarpı x3, x1 çarpı x3. Bu ise arkadaşlar c bölü a formülüyle bulunur. Bunu bir kenarda şu şekilde tutalım. Bunları şimdi kullanacağız. Şimdi madem bu denklemin kökü x1, x2, x3 ise x1, x2 ve x3 bu denklemi sağlamak zorundadır. Getirip şurada x gördüğümüz yere x1 yazarsak x1'i de yalnız bırakmak için şunları diğer tarafa gönderdiğimiz zaman x1'in kübünün 2x1 eksi 4 olduğunu görebiliriz. Benzer şekilde x2'nin kübü 2x2 eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde x3'ün kübünün 2x3 eksi ne olur? 4 olur. Bunları taraf tarafa toplayacak olursam x1'in kübü artı x2'nin kübü artı x3'ün kübü olur. Bu da zaten bizden istenen ifadeydi. Şu sağ tarafı topladığımız zaman 2x1, 2x2 ve 2x3'ü beraber toplayıp iki parantezine alırsam iki parantezinde x1 artı x2 artı x3 olur. Şuradaki eksi 4'leri de topladığımız zaman o da eksi 12 olur. Biraz önce yazdığımız formülden yola çıkarsak 3 kökün toplamı şurada gördüğünüz gibi eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a dediğimiz ifadeyi şuradan bakacak olursak b dediğimiz ifade x karenin katsayısıdır. Şurada da x kareli ifade olmadığı için demek ki b ifadesi sıfırmış. O zaman eksi b bölü a ifadesi 0 olur. Şurası da eksi 12 olur. O zaman doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Eksi 12 olur. Doğru cevabımız Adana. Devam ediyoruz.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi x2 eksi ax artı 4a eşittir 0 denkleminin kökleri tam sayı ise a gerçel sayısı kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Daha önceki yaptığımız çekimlerde de kökler çarpımının c bölü a olduğunu, kökler toplamının ise eksi b bölü a olduğunu söylemiştik. Peki şöyle yapalım. Kökler çarpımı madem c bölü a ise c dediğimiz ifade 4a. A dediğimiz ifade x karenin katsayısıdır. O da 1'dir. Paydayı yazmadım. Kökler toplamı ise eksi b bölü a'ydı. B dediğimiz ifade şuradaki x'in katsayısı olan eksi a'dır. Eksisini aldığımız zaman a olur. A dediğimiz ifade de x karenin katsayısıdır. O da 1'dir. Dolayısıyla paydaya 1 yazmadım. Şu iki ifadeyi taraf tarafa oranlayacak olursam x1 çarpı x2 bölü x1 artı x2 eşittir ne olur arkadaşlar? 4 olur. Buradan x1'i yalnız bırakmaya çalışalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak x1 çarpı x2 eşittir 4x1 artı 4x2 olur. Şuradan x1'i yalnız bırakacağım için şu 4x1'i şu tarafa gönderirsem x1 çarpı x2 eksi 4x1 eşittir 4x2 olur. Şurayı da x1 parantezine alacak olsam şuradan x2 eksi 4 gelir. Şuradan da 4x2 vardı zaten. Her iki tarafı x2 eksi 4'e bölersem 4x2 bölü x2 eksi 4 olur. Burada arkadaşlar polinom bölmesi yapıp değer vermede işimizi kolaylaştırmaya çalışalım. Onu da şu şekilde yapalım. 4x2'yi x2 eksi 4'e bölelim. Amacımız şuradaki 4x2'yi yok etmek. O zaman şurayı 4 ile çarparsam 4x2 eksi 16 olur. Şuradan şurası 16 olur. Şimdi şurası tam kısımdır. 16 pay kısmıdır. X2 eksi 4 de paydaydı. O zaman x1 eşittir. Pay, tam kısım 4. Payda 16. Pay 16 özür diliyorum. Payda ise x2 eksi 4. Şimdi şu şekilde değer vermek daha kolay olabilir. O zaman şöyle düşünelim. Madem x1 ve x2'ler tam sayılar ise o zaman şuradaki x2 eksi 4 ifadesi 16'yı tam bölen sayılar olmalı. O zaman 16'nın tam bölenleri için 2 üzeri 4 olarak yazabilirim. Tam bölen sayısı Üstünü 1 arttırıp 2 ile çarpıyorduk. Yani o da ne olur? 10 olur. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu x2 eksi 4'ün 10 farklı değeri olduğunu gösteriyor. Peki x2 eksi 4'ün 10 farklı değeri varsa buna karşılık olarak x2'nin de 10 farklı değeri vardır. Ona karşılık olarak x1'in de 10 farklı değeri olmuş olur. Şuraya baktığımız zaman kökler toplamının a olduğunu söylüyorduk. Madem her bir x1'e karşılık farklı bir x2 geliyorsa ve bunların toplamı da bize a'yı veriyorsa o zaman 10 farklı a değeri de vardır diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız Edirne olur. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Soruyu okuyalım. X kare eksi ax eksi 9 eşittir 0 denkleminin sadece bir kökü 1-3 aralığında olduğuna göre a tam sayısı kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Burada küçük bir yorum yapalım arkadaşlar. Koordinat düzlemini çizecek olursam şurası x ekseni, şurası y ekseni. Şimdi 1, 3 dediğimiz ifade şurası. Şimdi bu sadece bir kökü 1-3 aralığındaysa o zaman grafik öyle bir şey ki şuradan gidiyor. Şu aralıkta sadece x eksenini kesen bir nokta var demek istiyor. O zaman 1'e karşılık f dediğimiz ifade burası f1 olur. 3'e karşılık f fonksiyonun karşılığı f3 olur. Buradan şu yorumu yapabilirim. F1 dediğimiz ifade ile f3 dediğimiz ifade zıt işaretli oluyor. O zaman f1 çarpı f3 sıfırdan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Şöyle diyebilirdiniz. Hocam şurada artan bir grafik çizdik. Azalan da olamaz mıydı? Evet, olabilirdi. Yine ama bu şeyi değiştirmeyecekti. Yani f1 çarpı f3 ifadesinin sıfırdan küçük olmasını değiştirmeyecekti. O zaman f1'i bulmak için şuradaki ifadeye 1 yazalım. Şurası 1 eksi a eksi 9 çarpı 3 yazalım. 9 eksi 3a eksi 9 küçüktür 0. Şurayı düzenleyecek olursam eksi a eksi 8 çarpı şuradan 9 ile eksi 9 gitti. Eksi 3a olur. Bu da küçüktür 0 olur. Şimdi şurayı eksi parantezine alıp şuradaki eksiyle çarptığımız zaman ifade artıya dönüşür. O zaman son haliyle a artı 8 çarpı 3a dediğimiz ifade sıfırdan ne olmuş olur? Küçük olmuş olur. Şimdi soru basit bir eşitsizlik sorusuna dönüştü. O zaman işlemleri şurada devam ettirelim arkadaşlar. Şu eşitsizliği çözmek için a'nın bir değerinin eksi 8, 3a'yı da 0'a eşitlersem a'nın bir değerinin de 0 olduğunu söyleyebilirim. Eşitsizlik tablosunu çizdiğimiz zaman şuraya eksi sonsuzu yazıyorduk. Buraya da artı sonsuzu yazıyorduk. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Burası eksi 8. Şurası da ne olur arkadaşlar? 0 olur.
Şuranın işaretini belirlemek için şuradaki a'nın baş katsayısı artı. Şuradaki 3a'nın ifadesinin baş katsayısı artı. Artı ile artının çarpımı artı olduğu için burayı artı ile başlatıyorum. Her köke denk geldiğimde işaret değişeceği için artı eksi artı diye isimlendirdim. Şimdi bizden küçüktür 0 olan kısmı istiyor. Yani şu bölgeyi istiyor. O zaman a'nın alabileceği değer aralığı eksi 8 ile 0 açık aralığıdır. O zaman artık sonucu bulabiliriz. Eksi 8 ile 0 arasında eksi 8 ve 0 dahil olmamak üzere kaç farklı tam sayı değeri vardır? İsterseniz tek tek yazabilirsiniz. İsterseniz de zaten şuradan görebilirsiniz. Eksi 8'den 0'a kadar eksi 8 0 dahil olmamak üzere kaç tane tam sayı